2013 Mali Yılı bütçesinde bulunan muhtaç asker ailelerine yardım faslından ödenekten 676 TL'sinin alınarak yine aynı yıl bütçemizin Gerze İlçe Özel İdare Müdürlüğü'nün muhtaç asker ailelerine yardım faslına aktarılması taleplerinin İl Genel Meclisi gündemine alınması hususunda gereğini rica ederim. Doktor Ahmet Cengiz, Vali.
Okunan gündem maddesi üzerinde söz almak isteyen var mı? Güryay Bey.
Başkanım.
Veysel Bey buyurun.
Sayın Başkan, meclisin değerlileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu madde ile ilgili Sayın Genel Sekreter Yardımcımıza bilgilendirmek manasında, bilgi almak manasında bir soru sormak istiyorum. Bu muhtaç asker ailelerinde. Bunlarda ikametgah falan öyle bir şeyden bahsetmiyor ama öyle bir şey var mı? Köyde durar, şehirde durar, mahallede durar, böyle bir şey var mı? Bu zaman <coughs> sonra yani çok ilçelerdeki müdürle de öyle yani bir şey sistemine göre hakaret gibi olmasın da seçilmiş bir müdürle değil. Rastgele bir yerlerden bulunmuş boşluğu dolduran insanlar. <laughs> Bu genel sekreter veya yardımcısı ya bir ilçede var, hiçbir şey gelmiyorsa, yani hiç mi asker yok? Hiçbir talep gelmiyorsa. Bir baksın yani 10 tane 11 tane ilçe var. Yani birkaç ilçede veya bir il, yani ilin şeyinde talep oradan geliyor. O öyle bir zorunluluk var mı?
Talebe göre.
Yoksa yani müdürlerine iyi bilgi verilmiyor mu? Onlar muhtarları bilgilendirmiyor mu? Talep neden gelmiyor?
Abdullah Bey.
Konuyla ilgili Sayın Başkanım bir araştırma yapıp yarın meclise bilgi veririm.
Tamam, teşekkür ederim. Veysel Bey.
Biz de teşekkür ederim.
Tamam.
Başkanım söz isteyebilir miyim?
Bu konuyla ilgili. Evet. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Veysel Bey diyor ki Türkiye'de asker hiç yok mu? Bu müracaatla ilgili. Ben bu encümene geliyor. Burada bilgim var. Yani müracaat olunca para alınabiliyor. Olmayınca alınmıyor. Köy, kasabası diye bir şey yok. Öyle bir şart da yok.
Şimdi
Tamam, Veysel Bey şunu demek istiyor. Yani Türkiye'de de bu iş yeterince bilgilendirilmediği için müracaat edecek aile sayısı da
Bu Türkiye'de kaymakamlığın sorunu.
başkanım
Sayın Başkanım, meclis üyesi olarak kendisi bilgilendirsin. Bunu kararını buradan veriyoruz.
şöyle ben arkadaşlara, ben Sayın Genel Sekretere, Sayın Başkanım söze devam edebilir miyim?
Sayın Başkan, biraz dosya istiyorsa söyleyelim. Şimdi
Buyurun.
Ben Sayın Genel Sekreter Yardımcısına sordum ama yani arkadaşlar da şey yaptı. Ben şu şekilde söylüyorum. Yani yıllardır Türk toplumunun şeyi bu. <laughs> Ne yapıyoruz? Önce şantiyelere, köyde veya mahallede hiçbir işe yaramayacak adamı Yağcı olarak koyuyoruz. Birkaç sene sonra bu adamı şantiyeden sorumlu, ilçeden sorumlu şef yapıyoruz. Bundan da çok şey bekliyoruz değil mi? Bu adam hiçbir şey yapmaz, buraya koyalım gibisinden. Yani benim kastettiğim il özel veya diğer sektörde de öyle. Yani tutuyoruz bölgesinde hiçbir işe yaramayan adamı turizm sektörüne muavin yapıyoruz. Sonra da ondan şikayetçi oluyoruz. Ya bu adam iyi hizmet etmiyor gibisinden. Biz diyoruz ki buradaki adamlar böyle. Yani ilçelerdeki şefi veya müdürü bir liyakat sistemiyle gelmiş değil, yetişmiş değil, sınavla gelmiş değil. Boşluğu doldurmak için gelmiş. Ama yukarısı bunu niye takip etmiyor?
Veysel Bey, yani genelleme yaparsanız bana göre yanlış düşünüyorsun.
Hiç gelmemiş yıllardır.
Yani herkesi zan altında bırakacak bir durumdasın.
Çoğu. Çoğu.
Yani çoğu olabilir.
%80 diyelim.
Yani ben sizin o sözlerinize yani başkan olarak katılmıyorum.
Kaç ilçeden geldi başkanım?
Yani şey noktasında tamam haklısınız. Niye Türkiye'den talep yok yoksa belki bir
Başka ilçelerden çok mu da Türkiye'de? O diğerlerinden de yok başkanım yani.
yani Murat Bey buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlar, Sayın Daire Müdürü, herkesi saygıyla selamlıyorum. Şimdi Veysel Bey iyi bir konuya değindi ama şimdi Veysel Bey'in Türkiye'den İl Genel Meclis üyesi olarak neden seçildiğini ben